Tuğçe Bey, Chabat örgütünü ilk gündeme getirenlerden biri sizsiniz. Bu örgütün varlığının nasıl farkına vardınız? Tehlike olarak e, nitelemenizi gerektirecek bu örgütle ilgili e, bilgileriniz neler?
Öncelikle e, iki bin sekiz yıllarında çok aşırı derecede belirgin hale gelen ülkemizin doğusunda e, İskele ve Karpaz bölgesinde e, bir çok büyük arazi satışlarının gerçekleşmesiyle birlikte e, tuhafımızı çeken e, şeyler oluşmuştu. Ve o dönemlerde araştırma yaptıydık. E, kimler alıyor bu arazileri, e, hangi şirketler bu kadar büyük e, yatırımlar yapıyor? E, baktığımız zaman hep şirket isimleri maalesef yabancı. İşte Evergreen olsun, Remax olsun, buna benzer bir, bir sürü e, isimler olsun. Ve o dönemlerde ciddi bir araştırma içerisine e, girmiştim. Ve tuhaf e, kıyafetli, e, aynı e, bizim e, Müslümanların kafasına namaz takarken taktığı kep gibi e, daha değişik türde insanları da görünce bu insanların ülkemizde ne işi var diye sorgulamaya başlamıştım kendimce. Ondan sonra daha detaylı araştırmaların içerisine e, girdiğimiz zaman e, bunların tamamen e, ülkemize aslında bir ajan olarak gönderildiği ve İsrail'in yeni dünya düzeninde kuracağı devlette, e, devletin de bir parçasının aslında K K T C'den geçtiğini öğrendik. E, pandemi döneminde de e, biz biliyorsunuz e, mutlaka e, aşı karşıtlığından o, o dönemde bilinmiştik ama e, biz e, o dönemde K K T C Pandemi platformunu kurarken çok geniş çaplı e, araştırmalar yapmıştık. Biliyorsunuz ülkemize gelen e, bu tamamen sağlıksız olan e, gıda ürünlerinin de e, İsrail'den hibrit tohum olarak geldiğinin üzerine e, yoğunlaştığımızdan dolayı da onların da ülkemizde yapmış olduğu faaliyetleri incelemeye başladık. Bir baktık ki buraya gelen e, o dönemdeki Yahudiler bizim ülkemizden hiç yiyecek, içecek, marketlerden alışveriş yapmıyorlar ve tamamen güneyden e, gidip alışverişlerini yapıyorlar. Güneyde de e, alışveriş yaptığı yerlerdeki bazı arkadaşlarımızın sayesinde e, oradaki Rum kişi, e, vatandaşlarla beraber e, bir diyalog içerisine girdik ve onlardan da öğrendiğimiz, aldığımız bilgilerde tamamen organik ama e, onlar için kend, e, Rumların kendilerinin üretmediğini ve İsraillerin onlar için gönderildiğini bu ürünleri öğrendik ve devam ettik biz araştırmalarımıza.
E, iki bin altı yılında Amerika'dan sertifikasını alan bu Azimov isimli e, hahambaşı e, ülkemize geldi. E, ülkemizde Siyonist yapıyı oluşturmak için çok büyük bir mücadele içerisine girdi. Ve o dönemde de e, yaklaşık bin tane Yahudi'ye vatandaşlık verildi. Yatırımcı adı altında. Ülkemizde bunlar gelerek e, yatırım yaptıklarını e, söyledilerdi ve çok geniş çaplı araziler satın almaya başladılar. Baktık gördük ki yapılan bu arazilerin üzerindeki inşaatları ne Türkiye'den gelen soydaşlarımıza ne de buradaki e, yaşayan e, vatandaşlarımıza satmıyorlar. Tamamen yurt dışından gelen İngiliz, e, Suudi Arabistan, Fransız, e, Ukrayna ve Ruslara satışları gerçekleştirdiğinin farkına vardık. E, ve satmaktan ziyade daha çok kiralanıyordu o dönemlerde. Bu kiralama işlemlerini de internet üzerinden yaptıkları için tabii ki kira sözleşmelerinde yok ve kira sözleşmeleri olmadığı için de devletimizden de çok büyük miktarda aslında vergi kaçırıyorlardı. Dedik ki biz bunlara daha çok detaylı araştıralım. Geldiler Karaoğlanoğlu'nda bir evi kiraladılar ve o evin üzerine de hiçbir yasal dayanağı olmadan, hiçbir izin almadan bir tabela astılar İbranice. Tabii ki İbranice tabelada yazılar yazıldığı için ve buna benzer Mağusa'ya giderken bir sürü artık e, tamamen Türkçenin dışında farklı dillerde ve daha fazla ağırlıklı Arapça emlak satışları e, yazan tabelalar olduğundan dolayı e, halkımızın da pek fazla dikkatini çekmemişti. Nereye kadar? Ta ki biz bu reklam tabelasının resmini çekip İbranice Türkçe'ye çevirene kadar. Bir baktık ki orada Yahudi merkezi olarak e, nitelendiren bir ibare vardı. Ve daha detaylı e, araştırmaya girdik. O evin kamera sistemini kuran kişiyi bulduk. Dedik işte neler yapılıyor, ne yapıldı, içeride ne, e, ne gibi bir çalışma faaliyetleri falan yürütülüyor. İkinci katında aldığımız gizli bir, bir, bir bilgiye göre ikinci katında çok büyük bir e, kahverengi masa olduğunu, masanın ortasında e, Yahudilerin simgesi olan iç içe geçmiş iki yıldız e, olduğunu, e, Lenovo marka yaklaşık bir on tane bilgisayar olduğunu ve başı bağlı, kulak, e, başında kulaklıklar olan kadınların çok parmakları çok hızlı bir şekilde bilgisayar üzerinde çalıştığını öğrendik. Aslında işin detayına girdiğiniz zaman e, onların burada belli bir bölümünün kara para akladığını, yani bizim e, tahminimize göre kara para akladıklarını ve e, Belli bir bölümünün de Mossad ve C I A ajanlarına bizim askerin stratejik noktalarının bilgilerini verdiğini düşüncesi içerisindeyim. Çünkü e, bildiğiniz gibi Chabat tamamen bir FETÖ yapılanması gibi bir terör örgütüdür. Ondan dolayı da İsrail e, karşı sahil şeridinde, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde siyonist bir yapı e, inşa etmeye çalışıyor. E, bu gibi çalışmaları yaparken, bir devletlere çıkartmalar yapılırken tabii ki ilk başta e, siyasiler hedef alınıyor. Çünkü siyasilerden destek görmedikleri zaman maalesef yürüyemiyorlar, önleri tıkanıyor. O dönemlerde de e, parsel parsel topraklarımızı alırlarken <clears throat> ilk geldikleri zaman iki yüz, yaklaşık iki yüz şirket e, kurmuşlardı ama para transferlerini yapamadıkları için burada bir banka açtılar. O banka üzerinden para transferlerini gerçekleştirdikten sonra ülkemizdeki toprakları satın almaya e, başlamışlardı. Ve İskele'den başlayarak, hatta orada bir marina inşa ettiler. İskele'den başlayarak e, Alagade'ye kadar gelmişlerdi. Ne, ne zamana kadar? Pandemi dönemine kadar. Pandemi dönemi gelmesinden birlikte e, kapanan tüm dairelerimiz, kurum ve kuruluşlarımız ve eve kapanan halkın yokluğunu fırsat bilerek avukatlarımızın üzerinden satışlar gerçekleştirdiler. Ve şu an tapularda inanılmaz derecede bir yığılma var. Gittiğiniz zaman sizi üç ay, altı ay e, gibi sonrasına aktarıyorlar e, tapu devrinin gerçekleşmesi için. Çünkü yaklaşık e, doksan bine yakın devrini bekleyen tapu var diye bilgi verildi e, tarafımıza. Her ne kadar da e, talihsizce bir açıklama yapılsa da ülkemizin topraklarında yüzde bir kadar satış alındı dense bir de e, bunu ben doğru bulmuyorum. Çünkü e, bu Yahudi şirketlerin e, her bölgeden yüzer dönüm arazi aldıklarını da biliyoruz. Yani bu yüz dönüm arazi alıp kimilerine inşaat yapıyorlar, kiralıyorlar, satıyorlar. Kimilerine ise boş bırakıyorlar. Örneğin askeri havaalanımız olan Geçitkale'nin etrafında çok mal satın aldıklarını biliyoruz ve buralara inşaat yapmadılar. Zaten e, şöyle bir gerçek var ülkemizde. Eğer ki siz üçüncü dünya ülkesi vatandaşıysanız ve ülkemize geliyorsanız, e, askeri birlik içerisinde üç yüz metre kala bir yerden e, siz normalde ev satın alamazsınız. Yani satın alsanız bile tapu üstünüze alamazsınız. Buna rağmen bu insanlar bu satışları gerçekleştirip alıyorlar. Çünkü neden? Ya Kıbrıslı, Kıbrıs vatandaşı, K K T C vatandaşı birilerini buluyorlar ve şirket kuruyorlar ve şirketlerin üzerinden, yani kurmuş oldukları bu paravan şirketlerin üzerinden şirket adına bu arazileri satın alıyorlar. Bunları engellemek için de sesimizi duyurmaya başladık işte bildiğiniz gibi. iki bin bir yılında Birçok şeylerini pandemi döneminin içerisinde deşifre etmeye başladık. iki bin iki yılında onların hızlanmasıyla birlikte biz de e, onları engellemek adına e, TOPSEK'te bir toplantı gerçekleştirdik. Eski e, mücahitleri, eski T M T'cileri bulduk. E, Topraksız Vatan Olmaz hareketini kurduk ve kurmuş olduğumuz e, bu hareketin yönetimiyle birlikte de e, Cumhurbaşkanımızı, Dışişleri Bakanımızı, Meclis Başkanımızı ziyarete gittik. Ama almış olduğumuz e, cevaplar aslında bizi tatmin etmediğinden dolayı ve gözümüzün önünde halkımız göçe sürüklendiğinden dolayı da e, bunlara dur demek adına Türkiye'deki Cumhurbaşkanımıza kadar sesimizi duyurma yolunda ilerledik. E, CİMER'den yazı yazıldı. E, Türkiye destekli birçok e, platformlardan e, destek bulduk. Oradaki bazı siyasilerden de destek bulduk, sesimizi duyurduk. Türkiye basınında şu an artık bunlar konuşuluyor E, birçok kanalda. Ve en azından e, tabii ki ben hiçbir zaman küçümsemem ama ne MİT ne bizim e, istihbaratımız e, kesinlikle bunların bilinci içerisindedir ve e, daha fazla ilerlemeden de bunları durduracağının inancı içerisindeyiz. Bu yönden e, içimiz huzurlu ve rahat ama diğer bir yandan da e, durmadan inanılmaz derecede bir göç akışı var şu an ülkemize ve bu gelen göç e, daha fazla şu an ağırlıklı e, Ukrayna ve Rusya'dandır. Bunların gerçek Rus e, olduklarına ben şahsen inanmıyorum. Çünkü birçok gelen, e, yanıma gelen ikametgah belgesi almaya çalışan e, Rusların da e, baktığım zaman İsrail pasaportları da var. Ve veyahut da e, Rus pasaportlarının içerisindeki vizelere baktığım zaman genellikle Fransa, İngiltere, Amerika ve İsrail vizeleri var Rus pasaportlarının içerisinde. Belli ki bunlar bağlantılı, e, bu örgüte bağlı olarak buraya geliyorlar. Çünkü düşünün ki siz Rusya'dan hiç bilmediğiniz bir topraklara göç ediyorsunuz. Geliyorsunuz, e, geldiğiniz günün ertesi gününde üç dört tane bankadan hesap açmak için ikametgah belgesi almaya muhtara gidiyorsunuz. Hemen akabinde tekrardan gelip ikametgah belgesi alaraktan şirket kuruyorsunuz. Yani böyle bir yapı eğer ki burada olmamış olsaydı, bu insanların eğer bu, bu, bu ülkeye gelip de hem para transferlerini gerçekleştirmesi hem de şirket kurmaları bir hayal ürünü olurdu. Veyahut da çok uzun bir vadeye yayılan bir süre içerisinde bunlar gerçekleştirebilirdi. Ama bunlar hemen gelirkenden üç gün içerisinde bankada hesap açıyorlar ve şirket kuruyorlar ülkemizde.
Bunları da gözlemledik, bunları da bildirdik. Ee, sağ olsun e, Mağusa Milletvekili Yasemin Hanım'ın da e, bize kulak vermesi, bize destek çıkması ve basın açıklaması yapmasıyla da birlikte birçok şey deşifre oldu en azından ülkemizde ve ses getirdiğimize inanıyorum. Ee, İsmail Bey'in de süreci yakından takip etmesi ve kaleme almasıyla birlikte bu yaşanan süreci bir o kadar da gündeme, gündem basından yansıdı. Ve şu an sizlerin de yakın takip ettiği gibi basından artık bu konu düşmüyor. Çünkü mülkiyetsizleştirme söz konusu ve ülkemizdeki yaşayan insanımızın göç etmesi söz konusuyla karşı karşıyayız. Bu da çok büyük bir tehlike uyandırıyor. E, devlet her zaman halkına baktığı müddetçe kendi ayakları üzerinde durabilir. Eğer ki bayrağımıza sahip çıkmamız gerekiyorsa bayrağımıza dikeceğimiz olan e, toprağa da sahip çıkmamızın inancı içerisindeyiz. Ve bu yönde de tüm mücadelemize devam edeceğiz.
Peki yaptığınız araştırmalarda bu yapılanmanın arazi alımı ya da buraya yerleşme gibi ya da oradan buraya nüfus taşıma gibi amaçlarına dönük burada bilinçli olarak onlara yardımcı olan kesimler var mı? Yoksa bu bir zafiyet olarak mı yorumlanmalı?
Aslında e, zafiyetten öte öncesinde, yani iki bin sekiz yıllarda buraya gelip vatandaşlık alan Yahudilerin buradaki Siyonist yapıyı oluşturarak e, masanın dört ayağından biri de siyasetten geçtiği için siyasi siyaset ayağında içerisine e, el ataraktan bazı e, firmaları ve siyasi partileri de finanse ederek büyük bir ihtimalle kendilerine böyle bir rant elde ettiler. Ve göç transferleri, Ukrayna-Rusya Savaşı ve İsrail-Filistin Savaşı'yla beraber daha da hızlandığı için onlar da buradaki o bulmuş oldukları rahatlıktan dolayı da bu insanlara bir el açıyorlar. Onları buralara getirip bu ülkede topraklarımızı satın almalarına e, neden oluyorlar.
Peki önümüzdeki dönemde devletin bu konuyla ilgili yasal önlem alması ile ilgili bir beklentiniz var mı? Yani temas ettiğiniz, oluşturduğunuz grupla birlikte bu yönde bir sinyal aldınız mı?
Evet, şu andaki e, bizi yöneten iktidar partisi, özellikle Ulusal Birlik Partisi'nde yani Başbakanımız Sayın Ünal Üstel e, konuya çok ciddi derecede e, bakıyor. E, mülkiyet satışlarında şu an tamamen e, neredeyse durulma noktasına gideceğinin e, haber, haberini verdi. Ve bu kurulacak olan, kurulan paravan şirketlerle ilgili de bir yeni bir yasa düzenlemesi içerisine gideceği bilgisini aldık. E, umarım ki bu çalışmaların sürecini çok hızlandırırlar. Çünkü e, yani şu anda bu şirketlerin tüm piyasayı şişirmesiyle birlikte Hem toprak arazi satışları inanılmaz derecede uçmuş durumda. Ev kiraları inanılmaz derecede uçmuş durumda. Yani bugünkü yaşanan, yaşadığımız bu coğrafyada tüm hayatını sürdüren e, ebeveynler ancak geçim derdine beraber uğraşırken çocuklarına bir gelecek vaat edemiyorlar. Maalesef e, bırakın ev almayı, ev almak tamamen bir hayal ürünü oldu. Sadece çocuklarını evlendirdikleri zaman göç etmemeleri için nereden ucuza yer bulup da kiralayabilirimin peşine düştüler. Ama bu şişirme balon e, piyasa devam ettirilirse bu Chabat Yahudileri tarafından hem ülkemizde toprak kalmayacak, çünkü onların dövizleri var. Bizim paramızın yaklaşık otuz otuz beş katı yükseklikte. Onlar rahatlıkla gelip ülkemizden toprakları satın alabiliyorlar, ev satın alabiliyorlar. yedi yüz pound'a, sekiz yüz pound'a, bin pound gibi yani fahiş fiyatlara daireleri kiralayabiliyorlar. <coughs> Ama özel sektör e, çalışanı on beş bin T L, on yedi bin gibi komik bir rakamdan beraber maalesef hayatını idame ettiremez. Bu sefer ev, evini e, ödeyemiyor ve birçok e, ev sahibi de şu an e, kiracısını çıkarıyor evinden. Bu sefer insanlar evsiz kalıyor. Ama bakıyorsunuz mahkeme sonuç verip e, kiracısını ev sahibi attıktan hemen o gününde veyahut da ertesi gününde hemen bir yabancıyı, Rus, Ukraynalı veyahut da e, Suudi Arabistanlı birini veyahut da İranlı birini, ki İranlılar da şu an inanılmaz derece çok bir çıkış yaptı burada ülkemizde, hemenden kiralayabiliyorlar. altı yüz pound'a, yedi yüz pound'a, sekiz yüz pound'a. Yani korkunç bu rakamlar aslında bunlar. O yüzden bu şişirme piyasayı durdurmak adına da bir yasa nezdinde bir çalışma şu an başlatıldı. Bize verilen bilgi ışığında size bunları söyleyebiliyorum. Umarım en kısa zamanda da iki bin yirmi dört yılının başlarında, Ocak aylarında bunlar meclisten geçer ve gündeme gelir.